Teknoanalizim kanalından herkese merhabalar. Ben Kadir. Bugün sizler için Dreame markasının P M yirmi Profili modeliyle beraberiz. Bu cihaz bir hava temizleme cihazı ama tasarım olarak baktığınızda sanki bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi gerçekten ilginç bir tasarıma sahip. Hiç vakit kaybetmeden cihazın bir kutu içeriğine bakalım. Daha sonrasında cihazın teknik özelliklerinden, diğer hava temizleme cihazlarından ne gibi farklılıkları var, bunlardan özellikle bahsedelim. Cihazın kutu içeriğine baktığımızda cihazın içerisinden şöyle bir zarf çıkıyor ve bu zarfın içinde içerisinden şöyle ekran silme bezimiz çıkıyor. Buradaki ekranı silmeniz için cihazın kullanım kitapçığı. Yine bu cihazın kutu içeriğinde arkadaşlar şöyle bir uzaktan kumandamız da çıkıyor. Kumandayı kullanıyoruz ama işte kaybolur falan diye telaşlanmanıza gerek yok. Çünkü bu kumandanın cihazın üzerinde bir yeri var. Hemen şöyle size göstermek istiyorum. Şuraya bu şekilde bıraktığınızda cihazın üzerinde kalabiliyor. Kumanda neredeydi, nerede bırakmıştım diye endişelenmenize gerek yok. Cihazın kendi üzerinde şöyle manyetik bir kısım yer alıyor. Kumanda üzerinde sabit kalabiliyor. Tasarım olarak diğer hava temizleme cihazlarından çok farklı olduğunu görmekteyiz. Sanki bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi, şöyle astronot oyuncağa çok benziyor gibi bir e, hissiyat veriyor. Ve evinizin bir köşesine koyduğunuzda da kesinlikle sırıtmıyor. Hatta soruyorlar ya bu ne, ne işe yarıyor falan diye. Gerçekten tasarım olarak ilgi çektiğini özellikle söylemeliyim. Cihazın içerisinden bir kumandamız çıkıyor dedik. Kumandayı basıp çalıştırdığımızda cihazın hemen orta kısmında küçük bir L C D ekranımız bulunuyor. Şu anda cihazımız aktif çalışmakta. Yine bu L C D ekrandan cihazın modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde takip etme olanağı sizlere sağlamakta. Peki biz bu cihazı nasıl kontrol ediyoruz? Ben burada açma kapama düğmemiz ve cihazın üzerinde işte filtrenin ömrünü gösteren, karbon filtrenin ömrünü gösteren, yine odadaki nem ve sıcaklığı gösteren, e, göstergesini buradan takip edebiliyorsunuz. Onun haricinde uzaktan kumandası sayesinde zaten birçok özelliğini ve kontrolünü bu şekilde sağlayabilir. Yine birazdan uygulamadan bahsettiğimde uygulama üzerinden de cihazı takip edebiliyorsunuz, yönlendirebiliyorsunuz. Bu modele baktığımızda ebat olarak gerçekten büyük bir cihaz. Muadil cihazlarına baktığımızda sabit olarak yerinde kalabilirken bu cihazın altındaki tekerlekler sayesinde yatak odanızda, bebeğinizin odasında, istediğiniz odaya rahatlıkla götürebilirsiniz. Bir hava temizleme cihazı alırken en çok neye dikkat ediyoruz? Cihazın filtrelemesini nasıl yaptığına. Standart modellerde bir HEPA filtre oluyor. Bazen de çok etkin olmasa da bir karbon filtre yer alıyor. Ama bu cihaz arkadaşlar dört katmanlı bir filtreleme sistemi ile gelmekte. En ön kısımda manyetik bir filtremiz var. Bu ne işe yarıyor? Cihaz saç, evcil hayvanınız varsa tüy ve partikülleri bu şekilde yakalayabiliyor. Hemen bir alt kısımda M iki yüksek verimlilik kompozit filtre yer alırken Üçüncü olarak da aktif karbon filtre yer alıyor. Bu kokuları engellemesini sağlıyor. Ve formaldehit filtresi yer almakta bu cihazda. Formaldehit ne işe yarıyordu? Evinizdeki mobilyalarınız gaz salgılarken bu cihaz onları daha yakalayabiliyor ve yok etme özelliğine sahip. Ve dört filtre haricinde bu cihazda ek olarak bir özellik var. Diğer hava temizleme cihazlarında görmediğimiz U V C ışık ve plazma hava teknolojisi ile havada uçuşan bakterileri de yok etme özelliğine sahip. on dört farklı hava kirletici ve dokuz farklı virüs bakteriyle aktif olarak savaşabilmekte ve bu sayede daha temiz hava verme özelliğine de sahip. Cihazın kapsam alanına bakacak olursak ebat olarak büyük bir ebata sahip. yüz metrekare alanda on metreye kadar temiz hava sağlayabiliyor. Hem ileri hem yukarı çift yönlü hava teknolojisine de sahip. Hava temizleme cihazı haricinde hava sirkülasyon fanı olarak da kullanabiliyorsunuz ve yine soğutma da yapabiliyor. Yani evdeki sıcaklığı kırma özelliğine sahip. Dreame P M yirmi modelimize duman uyguladığımızda dumanın nasıl kendine çektiğini görüyorsunuz. Tabii bu sigara dumanı olabilir. Onun haricinde evcil hayvanlı bir eve sahipseniz evcil hayvanınızdan doğabilecek bütün kötü kokuları ve yemek pişiriyorsanız yemekten oluşabilecek kokuları da kendi filtreleme sistemine çekebiliyor ve sizi temiz havayla buluşturmuş oluyor. Yine diğer modellerde görmediğimiz bir özelliğe daha sahip bu cihaz. Enviro algılama teknolojisine sahip. Bu teknoloji ne işe yarıyor? Arkadaşlar cihaz siz evde tekseniz eğer önündeki sensör sayesinde sizi takip edebiliyor. Siz hangi yöne giderseniz cihaz o tarafa size temiz havayı vermeye çalışıyor ve bu sayede temiz havayı sizle buluşturmuş oluyor. Tabi odada birden fazla çok kişi varsa cihaz odayı optimize ediyor ve bu sayede herkese eşit miktarda temiz havayla buluşturmuş oluyor P yirmi cihazı. Yine diğer modellerde görmediğimiz bir özelliği daha var. Cihazda kişi algılama özelliği var. Bu ne işe yarıyor? Cihazın kumandasına uygulamadan ya da cihazın düğmesine basarak çalıştırmadan cihaz sizin geldiğinizi anlıyor. Cihaz çalışmaya başlıyor ve temiz havayı bu şekilde sizlere ulaştırmış oluyor. Tabi siz evden çıktıktan sonra da cihaz kendini otomatikman kapatma özelliğine de sahip. Yine bunu kumandadan, uygulamadan aktif edebiliyorsunuz. Modlarına bakacak olursak cihazda dört adet modumuz bulunuyor. Otomatik modu yer alıyor, konfor modu yer alıyor. Bunun haricinde evcil hayvan ve uyku modları da yer almakta. Özellikle evcil hayvan modu benim için olmazsa olmaz. Bu cihazı gerçekten kullandıktan sonra evdeki işte kedinin kumdaki kötü kokusu olsun, evcil hayvandan uçuşan o tüyler olsun vesaire, bunların gerçekten azaldığını gördüm. İstanbul gibi büyük şehirlerde zaten dışarının havası kirli olduğu için böyle bir cihaz benim için olmazsa olmaz olduğunu söylemeliyim ve tabi evcil hayvanlı bir ev içinde gerçekten performans olarak bana çok çok faydalı olduğunu iletmeliyim. Özellikle de biz Karamel'le beraber Evcil hayvan modumuzu çok sevdiğimizi söylemeliyiz. Yine bu modlarımızı hem uygulamadan hem de kumanda üzerinden de yönetebiliyorsunuz ve kolaylıkla kumandamızı ön kısma bırakabiliyoruz. Hava temizliyor dedik. Aynı zamanda sirkülasyon fanı olarak kullanabiliyoruz. Soğutma ve serinletme özelliğine sahip. Cihazda bir özellik daha var. Cihaz üç saniyede kırk derece sıcaklık verebilme özelliğine sahip. Bu özellikle beraber cihaz sınırları zorlamış. Kış aylarında gerçekten çok iyi özelliklerden bir tanesi. Hatta birazdan sizler için uygulamadan da bunu göstermek istiyorum. Performans modunda çok sessiz, yani herhangi bir ses duymuyorsunuz. Sadece kademeyi onuncu kademeye alırsanız tabii artık cihaz bir E, serinletme cihazı olarak çalışmaya başlıyor. Orada da sadece biraz rüzgar sesi duyuyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden sizinle beraber mobil uygulamamıza bir girelim ve burada cihazın özelliklerinden bahsedelim. Mobil uygulamaya girdiğimizde hava kalitesinin iyi olduğunu söylüyor. Hemen sağ kısımda oda sıcaklığını, nem oranını sizlere söyleyebilmekte. Alttaki grafikte de cihazın gün içinde nasıl bir performans sağladığını kirli hava, temiz hava bu şekilde burada gösteriyor. Hatta buraya bir girelim. Alt kısma baktığımızda en alt kısımda arkadaşlar Watch yazıyor. T-Watch diye bir bölüm var. Burada zehirli gaz algılamış. Bu da işte sabahleyin deodorant falan sıkarken cihaz bunları da algılayabiliyor. Yani oda parfümü dahi sıksanız bu cihaz onu algılıyor ve yok ediyor. Bu şekilde daha temiz hava sizlere sağlamış oluyor. Bunu en çok algıladığını görmekteyiz. Gün içinde de kirli ve temiz hava grafiğini buradan takip edebiliyorsunuz. Cihazın fan ayarını görüyoruz burada arkadaşlar. Birinci kademe ve onuncu kademe olarak onuncu kademeyi hemen almak istiyorum. Burada soğutma moduna geçiyor ve sirkülasyon fanı olarak kullandığınız mod. Anında hemen onuncu kademeye gelebiliyor. Yine buradan kademesini istediğiniz şekilde arttırıp azaltabilme özelliğine sahip uygulama üzerinden. Yine sıcaklığını arttıracağım sizler için. Biraz yaz ayındayız, sıcak hava ama sizler için denemek adına şöyle açıyoruz hemen. Şu an cihazın sesini duyuyorsunuz. Anında sıcak moda geçti. Şu an bayağı sıcak veriyor. O yüzden hemen bunu kapatalım. Tekrar fanımızı şöyle standarda alalım. Sıcağımızı kapattık. Cihazımızı konfor moduna alalım. Soğutmadaydı. Şu an konfor modunda akıllı arıtma özelliğini aldığınızda cihaz kendi algılıyor otomatik. Kirli havayı algıladığında yükseliyor, temiz havayı sağladığında ise düşük modda stabil olarak devam edebilme özelliğine sahip. Hemen alt kısımda da cihazın rüzgar yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Takip özelliği, kişiyi takip etme özelliği. Bundan özellikle bahsettik. Siz odaya geldiğinizde e, cihaz sizi algılıyor öndeki sensör sayesinde ve sizi bulunduğunuz kısma doğru dönerek bu şekilde sizi takip ediyor ve temiz havayı size ulaştırmış oluyor. Hemen yan kısımda kırk beş derecelik bir açımız var. Şu anda cihazımız dönecek.
doksan derecelik bir açımız var. doksan derece dönüyor ve cihaz yüz seksen derece dönebiliyor ve bu sayede evinizin her kısmına yüz metrekare alanda etkili oluyor. Yine burada dört adet modumuz var dedi. Konfor, akıllı, evcil hayvan ve soğutma modları. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Biz konforu aldık. Konforda kalsın. Yine uygulamamızın en alt kısmında zamanlayıcı var. İsterseniz bu cihazı işte bir saat çalıştırabiliyorsunuz. iki saat zamanlayıcıda zaman ayarı yapabiliyorsunuz. Sağ alt kısımda ise karbon filtrenin ömrünü görüyorsunuz. Burada filtremiz yüzde yüz durumda. üç yüz altmış gün e, kullanım ömrü sağlayabiliyor size. Bunu da yine uygulama üzerinden takip edebiliyorsunuz. Sağ üst köşede de açık alan yazıyor. Burada şehrinizin hava kalitesini görebiliyorsunuz. Ee, Türkiye Kadıköy diyor. Sıcaklık dışarıda on dokuz derece, nem olarak da yüzde yetmişlik bir nem oranına sahip şehrimiz. Bunu da yine buradan takip edebiliyorsunuz. Uygulamamız bu şekilde. Performans olarak gerçekten iyi bir performansa sahip ve videoda gördüğümüz üzere çok ilginç özelliklere sahip. Diğer hava temizleme cihazlarında görmediğimiz özellikler. Peki sizler bu cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz olsaydınız böyle bir cihazı tercih eder miydiniz? Tasarım olarak olsun, özellik açısından. Kendi fikir ve görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilir. Video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.